tekliyor oyun için lazım Azıcık yemek Herkes istiyor masayı görmek Çıtateşi oyunu bu lazım kafa Sen Foka ile çalı da havucunu yala Kulübümü kurdum taş yak forever 30 güne size ancak game over Ben şu an 3000 kupalardayım Sanıyor musun ki hep buralardayım Bende yok hala bir efsanevi Ama inan oynarım efsanevi Eğer oyunda var ise hile Peşine al hepsini diye Baktın o yetebe mi geliyor E sana ancak ölmek düşüyor Ulan 3000 kupalardayım. kupalardayım Sanıyor musun ki hep buralardayım Bende yok hala bir efsanevi Ama inan oynarım efsanevi Yor oyuna güncelleme Nuplar o zaman size güle güle Strateji oyunu bu lazım kafa Sen boka ile çalı da avucunu yala Kulübümü kurdum taş şak forever 30 güne size ancak game over Ben şu an 3000 kupalardayım Sanıyor musun ki hep buralardayım Bende yok hala bir efsanevi Ama inan oynarım efsanevi strateji oyunu bu lazım kafa Sen poka ile çalı daha yala Kulübümü kurdum taş yak forever 30 güne size ancak game over Şşt, bak, Brawler geliyor barli ile Alayınızı tekliyor oyun için lazım azıcık yemek herkes istiyor masayı görmek